Merhaba arkadaşlar. Bugün hepsi buradan aldığımız Galaxy M elli iki beş G arkadaşlar. Telefonumuz geldi. Kaç paraya aldık? altı bin beş yüz liraya aldık arkadaşlar. Kaleme diye göndermişler. Bunu
Kırılmaz cam.
kırılmaz cam herhalde arkadaşlar. Bunun içinde. Aşkım bu bıçak gibi bir şey.
Onu açar.
Bebeğim bir şey getir ya. Ver ne açabilirsek arkadaşlar. Şurada tam bu aşkım bu aşkım. Aşk, aa, Galaxy M elli iki beş G arkadaşlar. Telefon beş bin batarya arkadaşlar. Telefon
Araba var orada.
on beş watt şarj aleti.
on beş watt mı baba?
Evet.
Onu bildiğim yok. Başka da başka da bir şey çıkmıyor.
Kutunun şeydi. İçindeki şey kullanma kılavuzu olan üst tarafta.
Şu tarafta mı? Nerede? Ha, bunun içinde mi?
Evet.
Tamam, gerek yok ya. Arkadaşlar bir şey çıkıyor. Batarya on beş wattmış. Yavaş. Hızlı da yavaş.
İki buçuk saati doldurur. Beş. Düz çıkartıyor.
Şimdi dur hocam. Şimdi telefon harika duruyor arkadaşlar. Çok hafif.
Arkası cam mı?
Her tarafı cam arkadaşlar. Söyleyeyim. Cam. Plastik.
Cam değil, plastik.
Plastik mi? Ya neyse.
Parmak izi orada. Yan tarafta.
Parmak izi burada herhalde. Evet. Burada tuşlar. Sol tarafında tuş yok arkadaşlar. U S B Type-C. Karın şeyini bilmiyorum. Detaylarını açalım. Ama kaç inç Osman? beş nokta küsur ama.
Beş yedi.
altı yedi.
Altı yedi.
Evet, altı yedi arkadaşlar. Bir açılsın. altı bin beş yüz lira arkadaşlar.
Fiyat performans.
beş G'ymiş ha. Aynen öyle. beş bin bataryaymış arkadaşlar.
Bak ya.
Direkt geç hepsini, atla de.
Hepsini tümünü, tümünü kabul ediyoruz oğlum.
Atla tümünü.
Derse gitmez iler. Kabul et. Arkadaşlar atlayalım bunu.
Atla.
Wi-Fi'yi atlayalım.
Atla.
İleri diyelim.
Daha sonra
Daha sonra diyelim.
Android'den aktaracak ya. İsteğe bağlı de.
Almam abi. Uzak dursun.
Onayla.
Hı.
Hı, bağlanın diyor.
Yok ya.
Kopyalama de ya. Kop. O kendi sonra yapar.
Kopyalama daha sonra şey yapsın. Evet. Daha fazla kabul et. Atla diyelim.
Atla.
Yine de atlansın mı?
Atla de.
Evet. Telefonu açalım diye bekliyoruz arkadaşlar. O yüzden atladık hepsini.
Sonraki de.
Sonraki diyelim. Geç diyelim.
Geçti.
Geç.
Geçti.
Bitir diyelim. Ekran süper arkadaşlar. Oo harika. Oo.
Kameraya gir bak. Şurada
Dur aşkım dur. Dur güzelim dur bak. Kamera.
yakınlaştırma uzaklaştırma yapan bak.
Evet. Harika görünüyor arkadaşlar. Ayarlarda
Yazılım güncellemesine bak. Şeye, telefon hakkındaya bak.
telefon hakkında neymiş arkadaşlar?
E-mail.
Bilinmeyen diyor.
Yazılım bilgilerini göster.
Yazan bilgileri.
dört nokta bir en sonu.
Android ha dört nokta bir arkadaşlar. Android on iki ile geliyor. Bir Aralık falan filan arkadaşlar. Ama
İyi mi?
telefon harika arkadaşlar bence. Bize hayırlı olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.